Yardırsın. Attım baltayı, alın.
Tamam, ver bana istersen.
Ben köpek balığına iniyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi buraya sıkışır gibi. Buraya sıkıştırır gibi.
Ya oğlum sen benimle mücadele edemezsin. Ananı sikeyim.
Gidiyor mu?
Hayır, niye vurabildi bu bana?
Yani şu küreği al.
İki, iki köpek balığı varsa sıçarım.
Olabildiğince idare ettir. Odunları top. Hard'a aldıysan gelebilir abi.
Abi, abi niye?
Başta geliyor mu?
Es Lan ölüyorum.
Abi kaç kaç.
Çok yaklaştığında mı vuruyorsun abi?
Ee?
Wow, Tuğkan abi çok uzaktasın sen.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben sikiyorum onu.
Çevireyim yelkeni. Çeviriyorum.
Aa! <laughs> Çevir çevir. İki tane bir plastik alacağım diye ölüyordum.
Çevirdim çevirdim geliyor.
Oh! Tamam. Yavşak öldü, ölecek. Neredesiniz?
Buradayız, buradayız öbür taraf.
Tane.
Bir şey
Şimdi
Leyler.
diyeceğim.
bana o kaskı ver ve gerisini düşünme. Da-na-na-na-na-na-na.
<laughs>
Da-na-na-na-na-na-na. Arkadaşlar
<laughs> Gel gel geri gel.
Geliyor bak, geliyor bak.
Gel.
<laughs> belamı siktiler.
Şimdi bana ver, sıra bende.
Çok kötü darbeler yedim. Hadi kardeşim.
Şişeyi
Bak alevleniyor ortalık ufak ufak.
Al.
Oy. Al kardeşim al, bir de sana bu taraftan vereyim. Bir çıkartıyormuşum tişörtü böyle löp dört yüz C'lik meme düşüyormuş. <laughs>
Yani bir açıyormuşsun şak six pack.
Hayaller hayatlar.
<laughs>
Six pack. O kadar inanmış ki görüntü öyle. Balta mı lazım şimdi?
Ben alırım onu. Alırım ben.
Ba balta ve
Köpek balığı gelmez değil mi?
Ö, gelir.
neydi onun adı? Ankor'un.
Stone lazım. Stone lazım.
Abi beni koruyun.
Oğlum dön dön.
Aa!
<laughs> Dön dön çabuk dön.
<laughs> Ya adaya doğru yüz işte.
Az siktir alamadım. Bir daha vuracak o sana.
Geliyorum geliyorum.
Yüz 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 yüz.
Karadan yüz kendini sektirt.
<laughs>
<laughs>
Kesin ha. Aman ha bak. Şey Mert, küreğin canı biterse sıçar. Bitti.
Aa, küreğin canı bitti.
Atla çabuk çabuk.
Küreğin canı bitti. Kordi. Bana niye söylemiyorsun küreğin canı? Yardım edin.
Sana <laughs>
Dur lan dur. Kürek nerede?
Nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor?
En aşağılarda abi.
Yaptım bir tane. Geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Savaşa savaşa geleceğim.
Aa, bana söylesene bunun canı olduğunu.
Allah'ım no, ne olur bir, bir tane köpek balığı olsun ya. Geliyor.
Ay ne?
Geliyor.
Bana, bana geliyor abi, yardım et.
Tamam. Koş.
Tuğkan abi geldi.
Tamam sen tekneye koş.
Koş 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 koş.
Ee, balık koyabilirsin Korde.
Tamam bu bitince direkt koy.
Ben yine su pişiriyorum.
Aa!
Oh!
Ana ne?
Abi
Ö- ölürüm bu arada, ölürüm. Vallahi öldüm.
atla, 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 atla.
Öldüm.
Ben atlıyorum arkana, arkana atladım.
Öldüm öldüm. Ana... Ananı sikeyim, bu bana hedefli şu an.
Arkana atladım, bana saldırdı, bana saldırdı.
Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Hayır, bana
<laughs>
Yapabileceğim hiçbir şey yok.
saldırıyor, bana saldırıyor.
Hadi atlasana şu tekneye. Göt lalesi. Tamam çabuk.
Orospucu bana saldırdı.
Bir şey olmaz.
Su için.
Açlığım tuttu bu sefer. Ekmek var mı? Ekmek. Sıkıştı. Oo! Gülü gülü gülü.
Ooo.
Oo! Alo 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 ananı sikeyim ben gittim.
Oo, çocuk eti bu çocuk eti.
<laughs> Oo val val.
<laughs>
<laughs>
Uppara.
Lan orospu.
Aa şeye saldırıyor.
Lan vur vur tam zamanı.
Benim
Şimdi girin. Amına kodum piç.
Ha?
uyandım.
<laughs>
Yedi yedi yedi.
Tek yedim, tek yedim, tek yedim. Tek yedim.
Si, spirimi ver spirimi.
Tek mi yedin?
Tek yedim, tek
Sıra
Ben ne yedim
yedim.
bende.
amına, ben nasıl yedim?
Tamam ben çok güzel savaşacağım. Şimdi ba- bana bir yemek verin ama.
Rana al beni, atacağım spear'ı.
At at.
Yemekler bende, altınızdayım hemen.